Haberler nokta com yayınına hoş geldiniz. Ekonomist Profesör Doktor Seyfettin Erdoğan bizlerle birlikte yeni yılda asgari ücret, memur ve emekli maaşı ne kadar olacak birlikte değerlendireceğiz. Seyfettin Hocam hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hayırlı günler, hoş bulduk.
Teşekkürler hocam. Bildiğiniz üzere Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını Cuma günü gerçekleştirecek. Geçtiğimiz yıl asgari ücret yüzde otuz zamla yirmi iki bin yüz dört lira olmuştu. Tabii bu yıl içinde beklentiler var. Size göre asgari ücrette yüzde kaç artış olacak? Neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi e, asgari ücret devletin piyasa ekonomisine bir müdahale yöntemidir. Bir taban fiyat politikasıdır emek piyasasına. E, burada e, devletin dikkat etmesi gereken iki tane temel e, parametre var. E, bunlardan birincisi e, asgari ücretin e, insanların asgari e, hayat düzeyini sağlayıcı bir seviyede olması. E, yani en azından e, belli bir düzeyde de olsa insanlara bir e, refah düzeyi sağlaması amacını güder. Çünkü piyasa koşullarına bırakırsanız asgari ücretler çok çok düşük düzeylerde kalır. Ve gerçekten e, insanlar adeta e, sömürü bir sistemde çalışıyormuş gibi ücret almaya başlar. Ve enflasyonla mücadele politikası başlar Türkiye ekonomisinde. Dolayısıyla bütün e, uygulamalarda, bütün taban fiyatı politikası uygulamalarında, bütün kamusal fiyat ayarlamalarında devletin enflasyonist baskıları tetikleyici uygulamalardan imtina etmesi gerekir. Şu anda uygulanmakta olan anti-enflasyonist e, stabilizasyon politikasının gereği olarak. Şimdi burada hükümet hem bir yandan çalışanların, emeklilerin, e, memurların e, belli bir yaşam standartını yakalaması için çaba sarf ederken, bir yandan da enflasyonun maliyet unsurlarının tetikleyici düzeyde olmamasına çaba gösteriyor. Yani şu anda gönül ister ki e, asgari ücret e, iki kat artsın. Ama hem bir kaynak sorunu, yani bütçesel sorunlar var, hem de e, bu tarz bir uygulamaya gittiğiniz zaman e, doğrudan doğruya fiyat artışlarına yansıyacaktır bu artışlar. O da enflasyon oranlarını artırıp e, birkaç çeyrektir çok e, sıkı bir şekilde uygulamış olduğumuz e, anti-enflasyonist politikaların semeresini bir anlamda ortadan kaldırmış oluruz. Yani o zaman ne yapmak lazım? Hem enflasyondaki hedefleri saptıracak bir oran olmaması lazım. Hem de e, en azından insanların, yani asgari ücret çalışan e, bireylerin yaşam standartını çok çok da e, düşük düzeylerde kalmasını engelleyici bir oranın e, saptanması gerekir. İşte bu amaçla şu anda gerek e, Gerekse e, çalışanların e, temsilcileri müzakere ediyorlar. Tabii bu müzakere sonucunda e, iki taraf da hani kolay kolay memnun olmaz. Çünkü e, sonuçta sendikaların temel amacı üyelerinin faydasını maksimize etmeye çalışmaktır. E, hükümet de belli bir bütçe kısıtına bağlı olarak ve yine makro dengeleri gözetlemek suretiyle zam yapmak zorunda. E, benim tahminim yani yüzde otuzlar bandını çok geçecek bir oran ben beklemiyorum tahmin, tahminen.
Hı hı.
Yani çünkü yüzde otuzlar bandını geçen bir oran önümüzdeki yıl, yani iki bin yirmi altı yılındaki enflasyon hedefleriyle çok örtüşen bir e, oran değil. Çünkü asgari ücret uygulamasına daha çok e, gelecek döneme ilişkin enflasyon oranları e, dikkate alınmaya çalışılır.
Yani yüzde otuz mu olur diyorsunuz zam oranı?
Çünkü gelecek döneme ilişkin yani maksimum, maksimum benim tahminim yüzde otuz bandını geçmez. Yani yüzde otuz, e,
Yani bu da yirmi sekiz bin yedi yüz oluyor sanırım.
evet. Yani o düzeyde ben kalacağını öngörüyorum.
Net olarak baktığımızda.
Tabii. Yani yüzde otuz bandını ben geçebileceğini çok düşünmüyorum. Çünkü e, önümüzdeki yıl enflasyonla alakalı tahminlere baktığınız zaman bu tahminlerle örtüşen bir oran olması lazım. Yani çünkü hükümet sadece asgari ücret uygulamaları değil, bütün kamusal fiyat ayarlamalarında asgari ücret gibi e, diğer e, ve benzeri bütün kamusal fiyat ayarlamalarında, taban fiyat politikalarında enflasyon oranlarında sapma eğilimi doğuran bir e, uygulamaya gitmekten imtina ediyor doğal olarak. Çünkü bir yandan e, enflasyonla mücadele ediyorsunuz, bir yandan da enflasyonu arttırıcı e, dinamikler konusunda e, dikkatli olmanız gerekir.
Hı hı.
E, bir de şu var tabii, yani eğer siz enflasyonu arttırıcı e, kamusal fiyat ayarlamalarına giderseniz o zaman enflasyonla mücadele politikalarının güvenilirliği konusunda bir azalma, e, bir e, olumsuz beklenti söz konusu olmaya başlar.
Hı hı.
E, ama ne olursa olsun tabii ki e, hükümetimizin, e, işçilerin en azından belli bir yaşam standartını sağlayacak düzeyde de olsa e, onları koruyup kollaması gerekir. E, tabii e, göreceğiz ama benim beklentim herhalde yüzde otuzlar bandını çok ben aşılacağını e, düşünmüyorum. Yani yüzde otuz bandı en fazla maksimum o düzeylerde bir zam verileceğini e, öngörüyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam, emekli maaşını da konuşalım isterseniz. iki bin yirmi altı Ocak zammı da büyük oranda netleşti diyebiliriz. Peki en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Tabii TÜİK Aralık ayına ilişkin enflasyon verilerini beş Ocak tarihinde açıklayacak ama genel yorum da yapılıyor bildiğiniz üzere. Siz ne söylemek istersiniz?
Evet, yani benzer e, söylemler e, memurlar ve emekliler için de geçerli. Yani burada da yine hükümet e, enflasyonu arttırıcı e, uygulamalardan imtina ediyor. E, çünkü memurlarla ilgili fiyat ayarlamalarında, asgari ücret ayarlamalarında yılda iki kez bir dönem söz konusu. altı ayda bir ücret ayarlaması olduğu için orada biraz da hükümetin eli rahat. Yani çok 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 yüksek zam verme konusunda çok mecbur kendisini hissetmeyebilir. Orada benim beklentim yine son enflasyon verisinden sonra yüzde on dokuz belki maksimum yüzde yirmilik bir oran söz konusu. Yani dolayısıyla yani asgari ücret en maksimum yüzde otuz, e, memur ve emeklilerin de e, zam oranlarını ben yüzde yirmi bandını aşmayacağını e, öngörüyorum.
Hı hı.
Çünkü e, altı aylık bir dönem için olan bir süreç. Önümüzdeki altı aylık dönemde şu anda ne olacağını öngöremiyoruz. Ama yüzde yirmi aşan bir oranın ben şahsen uygulanma ihtimalinin çok zayıf olduğunu e, söylemek istiyorum.
Hı hı.
Tabii yine burada da ben yani e, gerçekten şu anda e, hayat pahalılığı konusunda çok ciddi sorunlar söz konusu. Hükümetimiz de buna duyarlı ama e, yüzde yirmi bandını aşan bir oranı ben çok e, gündeme geleceği ihtimali vermiyorum. Yani maksimum yüzde yirmi civarında bir e, memur e, ve emeklilerin zam oranının e, olacağını öngörüyorum.
Hı hı. Hı hı. Dev bankalar iki bin yirmi altı için altın beklentilerini de açıkladı. Açıklamalara göre altının dört bin dört yüz elli ile dört bin dokuz yüz dolar aralığında olacağı öngörülüyor. Peki sizin için iki bin yirmi altıda altın beklentisi ne yönde olacak?
Şimdi altın konusunda tabii bankacılık sektörüyle ilgili kurumlar, işte bir takım finansal kurumlar, bir takım danışmanlık kurumları, işte yatırım kurumları, e, menkul e, yatırım kurumları, bir takım uzmanlar, yani çok nokta hedefler bazen e, ifade ediyorlar. Fakat e, bu nokta hedeflerin bir sık sık revize olduğunu görüyoruz. Yani e, bir ay, iki aylık bir dönem için yapılan bir, bir e, tahmin ve öngörü bir bakıyorsunuz iki ay sonra revize edilmiş. Dolayısıyla <clears throat> altınla alakalı çok nokta bir hedef e, söylemenin ben çok doğru olduğu kanaatinde değilim. Ama şunu söyleyebilirim. iki bin yirmi altı yılı da şu andaki gidişata baktığımız zaman işte uluslararası ticaret savaşları, uluslararası bölgesel istikrarsızlıklar, işte küresel kaotik ortam, e, savaş konusunda e, ma- maalesef e, çok iyimser bir havanın tesis edilmemesi, işte yeni bir takım çekişme ortamlarının e, gözlenmesi gibi e, birçok e, istikrarsızlık e, gelişmelerine baktığımız zaman iki bin yirmi altı yılında da altının e, artış trendinin, yani yükselme trendinin e, yükseleceğini, artacağını e, öngörebiliyoruz. Ama ben kesinlikle şuna katılmıyorum.
Hı hı.
Yani işte şu kadar dolar olacak, bu kadar artacak diye çok net bir tahmin vermek doğru değil ama artış eğiliminin olacağını söyleyebiliriz. Bu artış eğilimleri olurken zaman zaman duraksamalar söz konusu olabilir.
Hı hı.
Zaman zaman e, düzleşme eğilimleri olabilir. Ama yeniden artış trendinin olabileceğini e, öngörebiliriz. Bu benim kişisel şahsi görüşüm. Ama yatırımcılara şunu söylemek lazım.
Hı hı.
Yani ben bunu hemen hemen her konuşmamızda dile getirmeye çalışıyorum. Yani bütün yumurtaları aynı sepete koymak doğru değil. Yani elinizdeki e, yatırım veya tasarruflarınızı altınla beraber diğer finansal ve reel enstrümanlara e, optimal bir portföy mantığıyla dağıtmanız sizin için daha kazançlı olacaktır. Ben şahsen her zaman reel yatırımların daha doğru olacağı kanaatindeyim. Çünkü e, altın gibi finansal enstrümanlar veya dolar gibi e, enstrümanlarda istikrarsızlık söz konusu olabilir. Ama reel yatırımlar, örneğin gayrimenkul ve benzeri yatırımların e, ben daha kazançlı, daha uzun vadeli e, kazanç sağlayan, sağlayan enstrümanlar olduğunu ifade e, etmek istiyorum. Ama ille de elinizdeki e, e, tasarruflarınızı bölmek istiyorsanız, yani optimal e, yatırımcı, portföy, portföy yöneticisi mantığıyla e, bütün yumurtaların aynı sepete konması değil, yumurtaların paylaşması, yani farklı finansal ve reel enstrümanlara bölüştürülmek suretiyle portföy bileşiminin şekillenmesi daha doğru bir karar olacaktır.
Hı hı. Peki hocam, çok net bir rakam vermek istemiyorsunuz ama gram altın çok merak ediliyor iki bin yirmi altı yılında kaç olacak diye. İzleyenlerimiz de keza merak ediyor. Ne söylemek istersiniz? Yani yükseliş trendi devam edecek dediniz ama bu yükseliş yıl boyunca devam edecek mi? Gram altın ne kadar olacak merak ediliyor.
Şimdi gram altın ya da diğer altın konusunda yani ben yine şunu söylemek istiyorum. Yani bizler bilim insanlarıyız. Sonuçta insanların e, yatırımlarını yani böyle bizim kendi kişisel e, gerçekçi olmayan tahminlerimizle bence e, ortaya koymak çok doğru değil. Yani ben yatırımcılara kesinlikle itibar etmelerini de tavsiye ediyorum. Yani bu bir maç skoru değil. Yani işte tahmin edelim iki sıfır olur. Olmasa işte deriz bir, bir sürü bahane uydururuz. Bu, bu öyle bir şey değil. Yani ben yatırımcılarımızın kesinlikle bu tip e, açıklamalara itibar etmesinin doğru olmadığı kanaatindeyim. Yani ama e, Yükselme eğilimi olacak.
Hı hı.
Uzun vadeli düşünmek lazım. Kısa vadeli hareketlerden kaçınmak lazım. Ama e, gram altın ya da diğer altın türlerinin şu oranda olacağına ilişkin açıklamalara ben çok itibar edilmesinin doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü tamamen sizin dışınızda bir sürü dışsal parametrenin etkilediği, yönlendirdiği bir değişken hakkında net bir kestirimde bulunmak bilimsel gerçeklerle örtüşmez.
Hocam yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.